Merhabalar. Üsküp'ten, Gradski Park'tan bir sonbahar girişi Eylül sabahından selam vermek istiyoruz sizlere. Ee, bu park e, geniş bir alanda. Avrupa'nın birçok yerinde böyle e, büyük parklar var. Nefes alma alanları bırakmışlar adeta. Bir de e, doğal bir yapıda bırakmışlar. Çok fazla e, oynamamışlar. Ben bu halini de çok seviyorum. E, tabii e, suyun bolluğu her yerde olduğu gibi parklarda da hissediliyor. E, suyun doğaya kattığı güzellik bence bambaşka. E, sizlere Cemal Süreyya'nın Eylül şiirini okumak istiyorum. E, bu güzel Eylül manzarasına en çok e, Cemal Süreya yakışır diye düşünüyorum. Dalından kopan yaprakların sararan yanlarına yazdım adını. Sahte bir gülüşten ibarettin oysa ve hiç bilmedin ellerimin soğuğunu. Eylül'dü. Dili geçmiş bir zamandı yaşadığımız. Adımlarımızın kısalığı bundandı. Bundandı gözlerimin durgunluğu. Sarı sıcak cümlelerde sözün kadar yalan, ellerin kadar ıssız. Sen kadar zamansız molalar veriyordum. Ve çocuksu bir bencillikti hüznümüz. Eylül'dü. İzlerini çizdiği zaman ansızın gidişin, şimdi yoktu bir anlamı suskunluğun. Çırılçıplak kala kaldım sessizliğin orta yerinde. Sonra sesime yankı vermeyen uçurumlar kıyısında yürüdüm bir zaman. En çok sesini aradım. Gözleri ise asılı bıraktığın yerdeydiler hala. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, Eylül'dü. Savruluşu bundandı kimsesizliğimizin. Sonbahar gelince nedense herkes kendini biraz kimsesiz, biraz yalnız, biraz da her şeyden uzakta hissetmiyor mu? Yürüyüş yolunu görüyorsunuz. Ee, oldukça e, rahat, güzel. Burada Makedon aileler özellikle çok ilgi gösteriyorlar. Yürümeye, spora çok e, önem veriyorlar. Sanki bizde bir tek e, gençler spor yapıyormuş gibi bir durum var ama orada e, en ileri yaştaki dahi e, spor yapmak için elinden geleni yapıyor ve bu yürüyüş parkurlarında sık sık görüyoruz.
Kuzey Makedonya e, küçük bir ülke olduğu için dolayısıyla e, sorunları da daha küçük, e, daha sıradan, nüfus sayısı az. Böyle işte e, kalabalıklar yok. Bizde böyle bir park olunca bile e, çok kalabalık oluyor. E, bir de tabii e, Türkiye'de büyük bir mangal yapma isteği var. Orada e, çok az gördüm e, mangal yapanı parklarda. Herkes genel olaraktan oturuyor. Sincap'ı görüyor musunuz arkadaşlar?
Anne, sincap gördün mü?
Şehrin tam merkezinde böyle bir yerin ulaşılabilir olması çok güzel.